Selam benim canım arkadaşlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Umarım her şey sizin için güzeldir. Umarım gününüz gerçekten çok keyifli geçiyordur. Ee, bugün sizinle kendini disipline etmek, kendi motivasyonunu sağlamak ve bir günde birçok aktiviteyi bir arada yapabilmekle ilgili bir sohbet etmek istedim. Ee, bir güne nasıl birden fazla şey sığdırabilirsiniz? Nasıl birçok şeyi bir günde bir arada yapabilirsiniz? Bugün size bunu anlatacağım. O zaman çayınızı, kahvenizi alın ve başlayalım. Ee, beni takip edenlerinizin çoğu biliyordur. Bir gün içerisinde nasıl hem spor, hem okul, hem işte iş, hem YouTube, bunların hepsini bir gün içerisinde nasıl sığdırabildiğimi çok merak edenler oluyordu. Ben de nasıl motive olabileceğimize dair ve nasıl günü daha verimli geçirebileceğimize dair bir video çekip sizlerle bunu konuşmak istedim bugün. Bir gün içerisinde birçok şey yapabilmemiz için ilk önce bence motive olmamız gerekiyor. Burada en önemli ilk etken bence motivasyon. Yani motivasyonunuz olmadığı zaman, motivasyon dediğimde bir davranışta bulunmak için sizi güdüleyen bir iç güç, iç kuvvet olması sizin motivasyonunuz olduğu anlamına gelir. Motivasyonunuz olmadan zaten herhangi bir davranışta bulunamazsınız ya da herhangi bir aktiviteyi gerçekleştiremezsiniz. Çünkü motivasyonunuzu zaten dışarıda arıyorsanız bunda bir problem var demektir. Dış etkenler çok fazla sizi kötü etkileyebildiği gibi evet iyi de etkileyebilir. Ee, dış etkenlerden kaynaklı bir motivasyonunuz da olabilir bir şeyleri yapabilmek için. Ama bunun ilk önce içinizden gelmesi gerekir. Çünkü dış etkenlere baktığımızda çok fazla bahane ve çok fazla bizi kötü etkileyecek şey bulabileceğimiz için kolay bir şekilde ilk önce içinizden bir şey istemeniz ve bu davranışa güdülenmeniz gerekir. Peki içsel motivasyonumuzu nasıl bulacağız? Bence şöyle bir yol izleyebilirsiniz. İlk önce elinize bir kalem kağıt alın ve hikayenizi yazın. Şu an nerede olduğunuzu, nasıl bir hayatınız olduğunu, kim olduğunuzu ve ileride belki bir sene sonra, belki bir ay sonra, belki on sene sonra hayattan ne beklediğinizi yazın. Şu ana itibaren olduğunuz, olmak istediğiniz, kendinizi görmek istediğiniz yeri, kişiyi, yani tüm ayrıntılarıyla bunu yazın. Nasıl bir portrede görüyorsunuz kendinizi? Nasıl bir tablonun içerisindesiniz? Ve kendinize dair, hayata dair tüm dileklerinizi, tüm hayallerinizi bir kağıda yazın. Hayallerinizi ve düşüncelerinizi yazılı halde önünüzde görmüş olmak hem daha somut ve elle tutulur olarak sizin kendi düşüncelerinizi karşınızda görmenizi sağlayacak.
hem de bunlara aslında daha sıkı tutunmanızı ve daha çok heveslenmenizi sağlayacak. Böylece karmaşık düşünceleriniz daha anlamlı, daha somut ve daha belirgin hale gelecekler. Düşünceleriniz ve dilekleriniz daha düzenli ve somut hale geldiğinde aslında gerçekten ne istediğinize daha rahat bir şekilde odaklanabileceksiniz. Dileklerinizin ve hayallerinizin yazılı halde önünüzde olması ne istediğinize daha net bir şekilde adapte olmanızı sağlayacak ve hedefinizi daha net bir şekilde önünüzde görebileceksiniz. İkinci ana başlığımız hedefler. Hedefler aslında hayatın her alanında çok önemli. Çünkü hedefiniz ne kadar net olursa hedefe giderken de o süreçte o kadar beslenir ve o kadar öğrenirsiniz. Bir hedefinizin olması her zaman e, çıkacağınız bir yolun olması demektir ve bu yolda o kadar da şey öğrenmek ve o kadar da şey başarmak demektir aslında. Siz tek bir hedef belirlersiniz ama o hedefe giden yolda aslında birden fazla hedefi gerçekleştirmiş olursunuz. Belki hedefinizi, asıl hedefinizi gerçekleştiremezsiniz ama o hedefi gerçekleştirmek isterken aslında çok daha fazla şey kazanırsınız. Kaybettikleriniz bile aslında size çok fazla şey kazandırır. Ben hayata hep bu açıdan bakıyorum çünkü ne kadar çok şey kaybedersek aslında o kadar da çok şey kazanıyoruz. Hiçbir zaman bir şey tamamen bizden eksilmez. Bir şey eksildiği gibi bize bir şey getirir de. Çünkü o eksilen şeyin bize getirdiği duygu, bize öğrettiği şey, bunların hepsi her zaman birer kazanımdır. O yüzden hayatta aslında ne olursa olsun hedef belirlerken de, bir şey yapmak isterken de her şeye, en ufak bir şeye bile kazanım gözüyle bakarsanız her zaman kazanan siz olursunuz. Örneğin benim geçen haftaki hedefim hafta yedi gün ve ben altı gün antrenmana gideceğim diye bir hedef belirledim kendime. Zaten küçük hedeflerle başladığınızda başarılı olma şansınız hem daha fazla oluyor hem de o hedefleri gerçekleştirdikten sonra daha çok motive olmuş oluyorsunuz. altı gün antrenmana gittim, pazar günü aramı verdim, pazartesi tekrar antrenmana gittim vesaire. Artık zaten bu bir haftalık hedeften iki haftalık, üç haftalık, bir aylık hedeflere doğru büyümeye başlıyor. Hedeflerinizi gerçekleştirmeye yaklaşırken o süreci muhakkak ya not alın, ya ajandanıza yazın, yanlarına her gün tik atın ya da sosyal medyada paylaşın ya da bir arkadaşınıza gönderin. Yani bunları yaptığınızı somut bir şekilde önünüzde görüyor olmak da sizi hem daha çok motive edecek hem sizi asıl hedefinize ve asıl hedefinizden sonraki daha büyük hedeflere de yakınlaştıracak. Bir diğer değineceğim şey de planlama. Planlama aslında hayatımı kolaylaştırması bir yana en çok e, hayatımı verimlileştiren ve bana iyi gelen yöntemlerden biri. Her şey planlı ve programlı tabii ki yaşayamazsınız. yüzde yüz planlı olamazsınız. Tüm günün tüm saatlerini belirleyemezsiniz. Ya da haftanın tüm günlerini şunu yapacağım, bugün bunu yapacağım diye e, bir O, öyle bir sürece adapte olmanız zaten çok zor. Ama ufak tefek de olsa yazılı ya da görebileceğiniz, evin görebileceğiniz bir yerinde bir pano halinde bir planlama yapmanız sizin için çok faydalı olur. Örneğin yapacak çok işiniz var o gün ve hangisini ne zaman yapacağınızı bilmiyorsunuz ve e, bu çok olmuştur mutlaka. Hiçbirini yapmadan oturuyorsunuz ve o gün geçiyor ve siz hiçbir işe başlamamış oluyorsunuz. Bunun önüne geçebilmek için kendinize günlük, haftalık planlamalar yapın. Çok mu işiniz var ya da çok e, zaman alacak bir ödeviniz var. Her şeyi, zor olan şeyleri de, basit olan şeyleri de ufak parçalara bölün ve onları ajandanıza yazın. Ya da telefonunuzun notlar kısmına yazın ya da anımsatıcılarınıza yazın. Anımsat anımsatıcılarınıza yazın veya saat kurun. Günü mesela dört parçaya böldünüz. Dört parçaya bölerek işte ona, dörde, işte sekize, on ikiye vesaire bu, bu şekilde e, saatinizi kurun ve o her dört saatte başka bir iş yapmayı seçin. Ee, örneğin sabah işlerinizi, sabah rutininizi onla iki arasında gerçekleştirin. Gibi gibi. Bu şekilde hem gününüzü planlara bölerek, e, belli zaman aralıklarına bölerek hem de haftanızı hem de ayınızı hem daha fazla verim kazanırsınız. Hem de yapacağınız işlerin daha çabuk bittiğini ve e, her şeyin aslında daha kolay ilerlediğini görürsünüz. Ve şöyle de bir şey var. Bir haftanızı planladınız diyelim. Her haftanın her gününü böyle doldurmak zorunda değilsiniz işlerle. Yani bir gününüzü boş bırakabilirsiniz ve o gün geldiğinde de boş boş otururken en azından kendinizi kötü hissetmezsiniz. Çünkü zaten bunu planlamış olacaksınız. Bir diğer değineceğim konu ise uyku. Herkesin aslında ihtiyacı olan uyku süresi farklıdır. Kimi sekiz saat, dokuz saat uyur yetmez. Kimi altı saat uyur ve çok dinç uyanır. İlk olarak şunu yapmanız gerekiyor. Kendinize uygun uyku süresini belirleyin. Ne kadar uyku size yetiyor? Önce bunu bir öğrenin. Bunu öğrenmek için de aslında yapmanız gereken her sabah belli saatlerde kalkmak ve akşam ne zaman uykunuz geldiğini gözlemlemek. Zaten her sabah aynı saatte kalktığınızda akşam zaten aynı saatlerde uykunuz gelecek ve o arada kalan süre, uyuduğunuz sürede sizin için yeterli uyku süresi olacak. İlk başlarda adapte olması çok zor oluyor ama belli bir uyku düzenine sahip olduğunuzda hayatınızın olumlu yönde ne kadar geliştiğini ve ilerlediğini siz de gözlemleyeceksiniz. Hem zihinsel anlamda hem fiziksel anlamda daha dinç hissedeceksiniz ve zaten ne demişler? Erken kalkan yol alır. Bir diğer husus da odaklanmak. Odaklanmak zaten bu işin en önemli kısmı. Birincisi başlamak zaten bir işe, ikincisi de o işi odaklı bir şekilde sürdürebilmek. Ben açıkçası bir buçuk saat boyunca odaklanarak bir tez okumasını yapabiliyorum ya da bir kitap okuyabiliyorum. Kimisi için bu kırk dakikadır, kimisi için kırk beş dakikadır, kimisi için yirmi dakikadır.
Odaklanabildiğiniz maksimum süreyi zaten deneyerek göreceksiniz ve bu maksimum süreyi belirledikten sonra diyelim ki otuz dakika odaklanabiliyorsunuz. otuz dakika boyunca dikkatinizi hiçbir şey dağıtmayacak şekilde telefonunuzu uzaklaştıracaksınız, odanızın ışığını ayarlayacaksınız. E, dikkatinizi dağıtacak herhangi bir şey olmayacak etrafınızda ve işinizi yapacaksınız, dersinizi veya dersinizi çalışacaksınız veya başka bir şey. Daha sonra e, bu yöntemde ben şöyle yapıyorum, saat kuruyorum. Bir buçuk saat boyunca okuma yapabiliyorum mesela. O dakikadan itibaren bir buçuk saat sonrasında alarm kuruyorum. on beş dakika dinleniyorum. Sonra tekrar saat kuruyorum. Bunun dışında dikkatimi dağıtacak hiçbir unsur olmuyor. Telefonum uçak modunda oluyor. Ama laptop'tan çalışıyorum. Laptop'tan çalıştığım için laptopumdaki bildirimleri sessize alıyorum. P D F okuyorsam o sırada zaten interneti kapatıyorum vesaire vesaire. Şunu unutmayın, odaklanmak işin kilit kısmıdır. Bu aşamada tamamen izole olmalı ve hedefinizi gerçekleştirmek için kurduğunuz ortamda yalansız, dolansız tamamen işinize odaklanmalısınız. Evet, bir diğer konu da bahane üretmek. Yani bir, bir şey yapmak için zaten gerçekten içsel bir motivasyonunuz varsa ve o şeyi yapmak istiyorsanız size kötü gelen, sizi engelleyen etmenleri, çevresel etmenleri zaten kendinizden uzaklaştırırsınız. Eğer uzaklaştırmıyorsanız ve üf ne yapayım ya, arkadaşlarım dışarı çağırdı ya da üf ne yapayım ya, bugün çok yorgun hissediyorum kendimi, hiç çalışasım yok diyorsanız bunu bir defa ya da iki defa diyebilirsiniz ama bunu her gün kendinize tekrar ettiğinizi fark ediyorsanız siz bahane üretiyorsunuzdur. Hiçbir zaman hayatımda gerçekten istediğim şeye engel olacağını düşündüğüm ya da enerjimi düşüreceğini düşündüğüm insanlara yer vermedim. Bunun için arkadaşlarınızı da iyi seçmeniz gerekiyor. Ha, aynı evde yaşadığınız ailenizden biri belki sizin hayallerinize, hedeflerinize ulaşmanızda sizi kötü etkiliyor olabilir. Burada da kendinizi izole etmek yine sizin elinizde. Yani arkadaşlar bahane üretmeyin. Her şey sizde bitiyor zaten. O şeyi siz yapıyorsunuz. O, o işi siz başaracaksınız. O hedefe siz yürüyorsunuz. Yani ne kadar zor olabilir ki? Sizi sonuçta alıp kafanıza silah dayayıp hayır bunu yapamazsın demiyorlar ya da sizi öldürmüyorlar. Bahane üretmeyin yani. Ve gelelim işin, e, en zor kısmına, disiplin. Bu noktada gerçekten öz disiplininizi sağlamak çok önemli. Gerek hedef belirlerken, gerek odaklanırken, gerek bahanelerden uzaklaşırken, e, saat kurarken, belli yöntemler denerken, e, yani bütün bunları sağlamanız için aslında bir öz disiplininizin olması gerekiyor. Bunun için de kendi otoritenizin kendiniz olması gerekiyor. Kendinizin sözünü diğer insanların sözünden daha fazla dinleyin. Her zaman öz disipline sahip olan insanlar çok daha iyi yerlere gelebilir ve çok daha başarılı olabilir. Ben buna inanıyorum. Kendi kendine yeter bir insansan ve güçlü durabiliyorsan, kendi planını programını çıkartıp ne yapmak istediğini bilip O şeyi yapmak uğruna ne kadar çaba harcıyorsanız zaten işin yarısını halletmişsiniz demektir. İşin kalan yarısı da artık yapmak istediğiniz şeye başlamak olacak. Bu arada bazen verimsiz ve plansız olmakta hiçbir sıkıntı yok. Bazen kendinizi bir şeyler yapmak için fazla güçsüz hissedebilirsiniz ya da bir şeyler yapmak canınız istemiyor olabilir. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Önemli olan bunu tekrarlayıp alışkanlık haline getirmemek ve sürekli bir bahane üretiyor haline gelmemek. Bu videoyu buraya kadar izlediysen zaten başarmak istediğin bir şey var demektir ve bunun için içsel motivasyonun da var demektir. Sadece birazcık daha güdülenmeye ve ne yapacağını birinin sana göstermesine veya birinin sana ilham vermesine ihtiyacın vardı. Şimdi hemen eline bence bir kağıt kalem al ya da git kendine güzel bir defter al. Ya da notlarına gerçekten ne istediğini, ne hayal ettiğini ve şu an nasıl bir yerde olduğunu yaz. Odanı topla ya da toplama. Belki dağınıklık senin düzenindir. Kendine istediğin gibi bir rutin oluştur ve hemen şimdi başla. Yarını bekleme ve uyuyup uyanayım, yarın sabah erken kalkacağım deme. Şu andan itibaren herhangi bir rutine başla. Kendini bir programa, belli bir plan içerisine sok ve de ki e, şu saatten itibaren yatacağım, şu saate kadar, şu saatlerde şunları yapmak istiyorum. Bu saatlerde bunları yapmak istiyorum. Saati saatine e, her şeyi yapamayabilirsin. E, her şey tahmin ettiğin gibi ilerlemeyebilir. Ama en azından kendine belli hedefler belirlemiş olursun ve yapman gereken şeyleri somut bir şekilde önünde görürsen bu işleri daha çabuk halledebilmene yardımcı olur. Yani demem o ki kendi rutinini, kendi düzenini, kendi planını oluştur ve hayatını bu şekilde yaşa. Kendine hep inan. Çünkü unutma, hepimiz vücutlarımızın içerisindeki kocaman evrenleriz ve kendimizi ne kadar beslersek aslında o kadar gerçekleşiriz. Kendini gerçekleştirmekten hiçbir zaman vazgeçme, kendini saklama ve kendine bahaneler üretme. Sadece kendini besle. Size şunu söylemek istiyorum. Bu benim e, bu hayattaki en büyük motivasyonlarımdan biri ve en çok inandığım şeylerden biri. Kendinizi ne kadar besler, kendinizi ne kadar disipline eder ve kendinizi ne kadar eğitirseniz o kadar gerçekleşirsiniz ve iç tatmininiz o kadar yükselir. İç tatmininiz yükseldikçe de başka şeyleri daha az istersiniz, daha az özenirsiniz, daha az kıskanırsınız, daha az canınız yanar ya da daha az kötü hissedersiniz. Çünkü siz kendi kendinizi tatmin edebiliyorsunuzdur artık ve kendinizi gördüğünüz halinizden memnun hale gelirsiniz. Kendinizden memnun olmak kadar bence bu hayatta güzel bir şey olamaz. Umarım videomu beğenmiş ve faydalı bulmuşsunuzdur. Daha fazla böyle sohbet, öneri tarzında videolar istiyorsanız muhakkak videomu beğenin ve yorum atmayı unutmayın ve lütfen kanalıma abone olun. Ee, sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşeceğiz tekrar. Hoşça kalın.